Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir süre sonra Minecraft Ortaçağ Kalesi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Genel aksaklıklar yüzünden bunu devamlı çekememiştik. Şimdi başlıyoruz. Birinci aşamamız köy evi tabii ki. Şöyle netleştireyim. Gördüğünüz gibi yazılara bakabilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. İnceleyebilirsiniz. Kara meşe basamakları. 13'e 7. Burada 10, 14 blok şurası. Ay, çok bulanıklaş. 12 blok. Burası da 5 blok. Şöyle uzaktan göstereyim. 11 blok, 8 blok. Evet arkadaşlar, siz bir inceleyin şunu. Bu arada arkadaşlar, size bir tavsiye. Evin çatısı duvarlardan taşıp aşağı sarkacak şekilde tasarlanmalı. Bunu sağlayabilmek için duvarın önüne fazladan bir blok ekle ve üzerine basamakları yerleştirdikten sonra o bloğu yok et. Arkadaşlar, bunları ben şu inşaat tavsiyesinden yapıyorum hep. O yüzden böyle de herkese hitap eden bir şey oluyor. Şimdi karıştırıyoruz yine. Ortaçağ kulübesi. Mesela şimdi ya da yüksek ev iki katlı. Ya da şimdi üç dekorasyona bakabiliriz veya bacının tepesinden örümcek ağları koyarak duman çıkarmış görüntüsü verilebilir. Krevi de böyle şu şekilde çatısını yapabilirsiniz. Arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kapattım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarşı meydanı. Ve geldik şimdi. Şöyle. Gördüğünüz gibi yapımı da çok basit. Yine inşaat tavsiyesi. Çarşının merkezi 18 bloğu 18 blok büyüklüğüne yapılmalı. Ama tezgahlar farklı büyüklükte olabilir. Tezgahlar arasında birer blokluk boşluk bıraktığından emin ol. Evet. <laughs> Geçelim şimdi. Videoları birleştireceğim. Ay, ay, ay. Karıştırıyor. Oo, şimdi. Evet, şuradaki yazıyı okuyun yine. Hı, tamam. Şimdi neler koyarız? Dilek havuzu. Hani para atarlar da dileğini yapabilirsin mesela. Veya kahraman heykeli. <laughs> Kahraman. Veya tüccarın golemi. Bu da Sphinx. Evet. Sphinx. Hayvan ticareti için böyle bir yer yapabilirsiniz. Veya ticaret bölgesi. Gördüğünüz gibi. Burası da liman çarşısı. Ha, mantıklı aslında ya. Çok güzelmiş. Ay, gezginler hanı. Tabii ki hanın olması gerekiyor değil mi yabancılar için? Okey. Şöyle uzaktan da göstereyim. Yapımı da şöyle hemen. İnşaat tavsiyesi yok.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu modda mı HD modda mı yapsam videoları bilemiyorum montajdan sonra. Bilemiyorum, hızlı daha kolay olur. Han yemekhanesi gördüğünüz gibi. Ya da pansiyon artık ne kadar da gelişmiş. <laughs> Veya ahırlar yapabilirsiniz. Okuyun arkadaşlar. Kale bilgileri. Büyük kasabaların dışında hanlar ve <laughs> nasıl okuyor? Tavarlar özellikle önemliydi. Gezginlerin yol üzerinde yemek bulup uyuyabilecekleri yegane yerlerdi. Eskiden. Veya kasabanları. Devam ediyoruz. Katedral. Evet arkadaşlar. Yine durdurup okuyabilirsiniz video şeyi. Durdurup okuyabilirsiniz. Büyük bir yere benziyor. Heh, çatısının yapımını gösteriyor. Şu merdivenler zaten belli oluyor. Öbürleri de normal blok. Katedraller gibi büyük ve karmaşık bir yapıda duvarların ve çatıyı yapmadan önce zemini yapman gerekir yazıyor inşaat tavsiyemizde. Bakın işte. Uzun uzun bekletmeme gerek yok. Siz doğru artık. Karıştır. Yazıları okuyun diye bekliyorum arkadaşlar bu arada. Çiçek şeklinde olabilir veya dama tahtası. Güzelmiş. Kırsal katedral. Ha. Anladım. Anlamadım aslında. <laughs> Ve bir de çan kulesi. Tabii bu çan kulesinin çalması lazım değil mi? İşte bu da nota bloğundan bir çan yapımı. Bakabilirsiniz. Meşale görenlerin gördüyseniz ben zor görmüşüm sokakta ama işte biraz karıştırdım siz yokken. Son dokunuşlar. Bitti neredeyse. İşaret ışıkları. Güzelmiş ha. Sancaklar. Evet. İlan tahtası. Evet. İlanlarınızı yazın. Şuradaki şeylere. Yük arabaları. Dahice. Ama şuradaki var ya chest'li olan daha mantıklı. Tabii o da yerinde doğru chest o kadar mantıklı değil. Şurada iyiymiş. <laughs> Yo ay dur. Depo. Ha, orada minik bir chest var. Yol tabelaları. Nerede? Sokak sokak. Nöbetçi kulübeleri. Giriş çıkışlara bakan. Ve bundan Minecraft'ta zaten var köylerde ama siz daha güzelini yaparsınız. Bunun gibi. Okuyun. Evet, bir dahaki bölümümüzde de tuzaklara geçeceğiz. Bu video sanırım biraz kısa oldu ama neyse bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.